Merhabalar, ben Ela. Bugün sizlerle mercimek köftesi yapacağız. Burada iyice yıkadığım bir buçuk su bardağı kırmızı mercimeğim var. Bunun için üç buçuk su bardağı suyumu ilave ediyorum. Mercimeklerim iyice yumuşayana kadar haşlayacağım. O zaman haşlandıktan sonra görüşürüz. Evet, benim mercimeklerim haşlandı. İçinde birazcık su kaldı. Şimdi içine ince bulgur döküyorum. Bir su bardağı ince bulgur döküyorum. O kalan su bulgurlarımızın şişmesine yarayacak. Ve karıştırıyorum iyicene. Ve kapağını kapatıyorum. O sırada da ben iki tane soğan ve sıvı yağımı kavuracağım. Soğanlarım kavrulduğunda görüşmek üzere. Evet, benim soğanlarım kavruldu. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı biber salçası ve bir buçuk yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. İyicene böyle karıştırıp duruyorum. Evet, şimdi içine baharatlarımı ekleyeceğim. Burada bir buçuk çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı, pardon, bir çay kaşığı karabiber, bir buçuk çay kaşığı gene pul biberim var. Burada da bir çay kaşığı kimyon ve üç çay kaşığı nanem var. Şimdi bunları iyicene karıştırıyorum. Evet, benim mercimeğim ve bulgurum demlendi. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi içerisine soğanlı karışımımı ekleyeceğim. Şöyle bir karıştırıp duruyorum. Şimdi içine bir yemek kaşığı nar ekşisi. Evet.
Nar ekşimi ekledim. Şimdi de içinde benim önceden sıkılmış limon suyum vardı. Bir yemek kaşığı da bunlara ekleyeceğim. Evet. Şimdi o zaman ben iyicene yoğurup geleyim. Evet, ben bütün malzemelerimi iyicene yoğurdum. Şimdi içine yarım demet maydanozumu ekliyorum. Bu şekilde maydanozlarımı küçük küçük doğradım. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Ben hamurumu yoğurup geleyim. Evet. Ben iyice yoğurdum. Şimdi şekillendireceğim. Eğer sizin e, mercimekle bulgur karışımınız biraz böyle cıvık olduysa şekillendirmek için, daha rahat şekillendirmek için birazcık daha bu, e, bulgur ekleyebilirsiniz. Bir de eğer evinizde varsa taze soğan da ekleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde şekillendiriyorum. O zaman ben hepsini şekillendirip geleyim.